Selamünaleyküm dostlar, ben Murat Öz. Gurbetten Ege'ye Göç kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki videomda kendi oturduğumuz dairemizin üstünün, çatı kat dairemizin tadilatını yapıyorduk. Ve uzun zamandır size yine video çekememiştim. iki üç hafta olmuştu. Ve şu anda size bitmeden önce son halini göstermek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi giriş yerden başlayalım. Şöyle size göstereyim. Burası dairemizin giriş yeri. Kapısını sipariş ettik, aşağıda geldi.
Burası ara merdiven boşluğu. Buraya da fayans gelecek arkadaşlar. Şapını attık. Gördüğünüz gibi. Yani tesviye betonunu attık. Tertemiz oldu. Sıvaları bitti. Ve sıvaların üzerine alçı saten çektik. Ve bu alçı satenlerle zımparası yapıldı. iki üç gün bu zımparasına uğraştılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani boyaya hazır şu anda. Ama ilk önce yerin fayansı bitecek. Kapıları takacağız. Ondan sonra e, boyayı yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası yatak odası. Burayı toparlamadık. Burada arkadaşların çalışma malzemeleri var. Ama e, zımparası falan bitti. Boyaya hazır. Burası. Evimizin antresi burası. Bütün dairemizin tavanlarını asma tavan yaptık ve spot lamba yaptık. Burası da elektrik sigorta alanı kutumuz. Ee, yani komple binadan ayırdık. Buraya ayrı bir sigorta paneli yaptık. Ve bütün e, sigortaları buraya bağlayacağız arkadaşlar. Bütün kabloları. Yani ana binadan kurtarıyoruz. Yani e, daha rahat olacak. Sigorta atmasını engelleyecek. Ceyran kesintilerini engelleyecek. Burası da banyomuz arkadaşlar. Bu duvarı zımparasını, alçı satını çektik. Buraya fayans yapmayacağız. Buraya boya yapacağız. Tavanlar da boya olacak arkadaşlar. Buralar da boya olacak. Gördüğünüz gibi. Karşı taraf fayans. Bu gördüğünüz e, sıcak su ve soğuk su saatleri koyduk buraya. Yani ana binadan ayırdık. Buraya da saat koyduk. Ani bir patlama olayında müdahale edilmesi için. Burası da çamaşır makinesi yeri arkadaşlar. Ve şu köşeye de kurutma makinesi koyacağız. Burası da tuvalet. Gömme tuvaletimiz. Burası lavabomuz. Burası da duşa kabin olan yerimiz. Duş bir metreye bir metre duşu var. Teknesini koyduk. Buranın fayansları bitti. Şeylerini de çektiler. Ara derslerini de çektiler. Sonradan bunlar takıldıktan sonra, yani tuvaletin klozeti takıldıktan sonra, lavabo takıldıktan sonra bu takıldı. Bunların kenarları komple şöyle göstereyim size arkadaşlar. Buralar hep komple zirkon olacaklar, köşeler. Türkiye'de dersine yapıyorlar bilmiyorum ama biz burada yurt dışında, Almanya'da bu gördüğünüz kenar kısımları komple böyle Dip taraflarını komple silikon çekiyorlar burada böyle. Ve yerin de fayansı bittikten sonra bu köşelerde, diplerde hepsine silikon çekiyorlar arkadaşlar. Türkiye'de ben silikon çekenleri görmedim ama burada silikon çekiyorlar. Bilmiyorum, ders yapıyorlar Türkiye'de. Gidelim mutfağımıza doğru. Buramız da, burası da dairemizin mutfağı. Mutfağımız da geniş, rahat. Tezgah üstü fayansımızı bitirdik. Şeffaf bir leylonla onu bantladık. Yani boya yaptığımız zaman tozlanmasın diye. Dersleri de çekildi. Gördüğünüz gibi burada elektrik kutuları, işte buraya belki e, bir şeyler konur diye buraya prizler koyduk. Buralarda böyle dolaplar gelecek. Mutfak dolaplarımızı sipariş ettik. Geldi, hatta bekliyorlar. Biz haber verince gelecek. Bu gördüğünüz mutfak alanımız. Burası da çocuk odası arkadaşlar. Burası da yani e, büyüklükte, yeterli bir büyüklükte. Sıvasını, hepsini yani bildiğiniz gibi alt satını çektik ve zımparası falan bitti. Komple gördüğünüz gibi burası, bu alanımız çocuk odası. Tavanlarımızı da böyle göstereyim size. Çok da güzel bir işçilik oldu, tertemiz. Şöyle göstereyim size. Şimdi oturma odasına doğru gidelim arkadaşlar. Burası oturma odası. Gördüğünüz gibi. Buraya koltuklar gelecek bu köşeye. L biçiminde. Şu kısma da televizyon konacak. Bu kısma. Böyle. Burası da her şey hazır. Boyaya hazır. Bugün günlerden Perşembe. dört beş günlük bir fayans işi var. Fayans bittikten sonra da fayanslarımız da burada arkadaşlar. altmışa altmış fayansımız var. Burada Vitra'nın fayansını buldum. Güzel. Şöyle göstereyim. Fayansımız bu. Açık. Krem dediğimiz açık, işte beyaza benziyor.
altmışa altmış. Bu da fayans aldığı harcımız bunlar. Ve yoğun bir şekilde çalıştık arkadaşlar burada. Biz e, birinci ayın on beşinden itibaren bu daireyle uğraşıyoruz. Komple tadilatını yaptık. Elektrik, suyu, kaloriferi, duvarların sıvası, tavanların asma tavanları. Yani A'dan Z'ye komple yeni bir tadilat yapıldı burası. Sadece bir duvarları kalmıştı sökmediğim dış duvarlar. <laughs> Dış duvarlar sökemiyoruz tabii. Yani camlarına varana kadar değiştirdik. Her şeyini yaptık. İşte bunlarla uğraşıyoruz burada biz kaç haftadan beri arkadaşlar. Yani aşağı yukarı şöyle söyleyeyim, iki ay, iki ay bir süre oldu. İki aydan beri burayı bu duruma getirdik. Nasip olursa iki hafta sonra buranın bitimini yapacağız. Bitecek inşallah. Bu ayın sonunda burası bitecek. Ee, bittiği zaman da bitiş videosunu size tamamını göstereceğim arkadaşlar. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bu daire e, masraf olarak size e, söylemek istemiyorum. Çünkü bizim burada Avrupa'da yani gelire göre e, burada masraflar aynı. Türkiye'de de gelire göre masraflar ayrı. Yani burada da e, fiyatlar uçuk, e, öyle söyleyeyim size. Yani burada da bir yüzde elli, bir yüzde kırk şöyle söyleyeyim, e, bir zamlanma olayı oldu inşaat malzemeleri genel anlamıyla. Ya zaten biliyorsunuz petrol fiyatları da yani e, mazot ve benzin fiyatları da yükseldi. Burada da yükseldi arkadaşlar. Ya dünyanın genelinde bir enflasyon durumu var. Ama e, ben bunları teker teker kalem olarak size şu kadar harcadım, bu kadar harcadım diye, buna şu kadar verdim diye öyle bir video çekmeyeceğim. Genel anlamda ben buraya toplam ne kadar harcadığımı size son videoda, bitiş videomda size bunu e, bildireceğim. Şu an itibariyle bunu söylesem olmaz. Daha biraz daha masrafı var. Aldık malzemeleri çoğunu ama ufak tefek bu inşaatlarda e, malzeme giderlerimiz oluyor. Belki unuttuklarımız oluyor. Onun için bittiği zaman komple ben size şu kadar, yani teker teker kalem olarak hesaplamayacağım. Ben bu kadar işte bu daireye bu kadar masraf ettim diye böyle bir e, videonun sonunda ekleyeceğim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi her daim bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kadir Geceniz, Berat Kandiliniz de mübarek olsun şimdiden.